Bugün Dara Yazılım'da Q R menü entegrasyonuna bakacağız. Entegrasyonumuzu yaptıktan sonra menülerimizi de Q R menümüze aktarmış olacağız. Öncelikle, e, Q R menümüzü açıp buradan bir A P I kodu almamız gerekiyor. Şöyle menü tanımlama kısmına geldiğimizde önce bakalım. Burada ana başlıklarımız, ana sınıflarımız yok. Ürünler kısmımız da boş. Şurada menü göster kısmına geldiğimizde üst tarafta A P I kodumuz yer almakta. Bu kodumuzu buradan kopyalıyoruz. Daha sonrasında programımızda fatura kısmına geliyoruz. Pazar yeri entegrasyonu kısmına geliyoruz. Burada pazar yeri tanımlama kısmına geldik. Yeni dedik. Entegrasyon giriş ve değişiklik kartımız açıldı. Burada entegrasyonumuza bir kod veriyoruz. sıfır bir dedik. Dara Q R menü dedik. Buradan entegrasyon kısmından Dara Q R menüyü seçiyoruz. Daha sonrasında kopyaladığımız A P I kodumuzu buraya yapıştırıyoruz. Son olarak buradan Q R menümüzün adresini kopyalıyoruz. Onu da sayfa linki kısmına yapıştırıyoruz ve kaydediyoruz. Birinci adımı tamamladık. İkinci adımda yine restoran kısmına geliyoruz. Adisyon parametrelerine giriyoruz. Diğer programlar kısmında Q R menüden aldığımız A P I'yi yani tokeni buraya yapıştırıyoruz. Q R menü linkini de yine buraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde linkimizi yapıştırdık. Buradan geri gelelim ya da sayfamızı yenileyelim. Tekrar A P I'mizi buradan alalım. A P I'mizi de aldık, yapıştırdık ve entegrasyonumuzu tamamlamış olduk. Aslında çok basit bir şekilde entegrasyonumuzu yapmış olduk. Şimdi entegrasyonu yaptığımız Q R menümüze ürünlerimizi gönderebiliriz. Bunu nereden yapıyoruz? Yine fatura altında pazar yeri entegrasyonuna gelip stok gönderme ve güncelleme kısmına giriyoruz. Burada bütün menümüz listeleniyor. Tümünü seç dediğimizde tümü seçili olarak geliyor zaten. Şuradan web sayfasına gönder diyoruz. Evet, bilgiler gönderildi. Uyarımız da geldi. Tekrar menü kısmımıza geldiğimizde menümüzü yenilediğimiz anda zaten ana başlıklarımız, ürünlerimiz hepsi gelmiş oluyor. Şöyle şuradan firma bilgisi kısmından yine Farklı bir tasarım seçelim. Kaydedelim. Daha sonrasında menü göster kısmına gelelim. Bu şekilde de menülerimizi burada görüntüleyebiliriz. Yeni aktardığımız için henüz fotoğrafım, fotoğraf eklenmemiş bu menülere ama biz istersek daha sonrasında yine burada menü tanımlama, sınıf tanımlama, ana başlıklarımız gelmiş. Bunlara da fotoğraf eklemek istersek düzelt deyip buradan resim kısmından, dosya seç kısmından istediğimiz gibi ürünlerimize görseller ekleyebiliriz. Dara Yazılım'da Q R Menu entegrasyonu ve menü güncelleme bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.